Sevgili gençler, sözlerime sizleri ve ailenizi tebrik ederek başlamak istiyorum. Özellikle zorlu bir süreç olan Covid-19 salgınının ülkemizi ve dünyayı tehdit ettiği bir zaman zarfında başarıyla üniversiteye giriş hakkı kazandınız. Artık bir tercih yapacaksınız. Bu videoyu izlediğinize göre tercihiniz mühendislik bölümleri olacak. İşte bu noktada Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı olarak sizlere fakültemiz hakkında bilgi vermek isterim. Fakültemiz 5 bölümden ki bunlar elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, mekatronik mühendisliği, metalurji ve malzeme mühendisliği ve otomotiv mühendisliğinden oluşmaktadır. Fakültemiz toplam 14 profesör, 5 doçent, 16 doktor öğretim üyesi ve 12 araştırma görevlisi ile eğitim vermektedir. Fakültemizde bu bölümlere ait 29 laboratuvar bulunmaktadır. Son olarak Teknoloji Fakültesi'nin farkından bahsetmek istiyorum. Sevgili gençler, fakültemizde sanayi stajının yanı sıra 7. dönemde iş yeri eğitimi dersini alacaksınız. Bu dersi seçeceğiniz sanayi kurumlarında veya bizlerin tavsiye edeceği iş yerlerinde bir dönem intern mühendislik olarak yapacaksınız. Böylelikle çağımıza uygun, endüstrinin tercih ettiği yeni nesil mühendis olarak mezun olacaksınız. Sizleri aramızda görmek ve Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknoloji Fakültesi ailesine katmak isteriz. Başarılı bir tercih dönemi geçirmenizi ve istediğiniz bölümde okuma hakkını kazanmanız dileğiyle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.